Yol kenarında durduk. Çilek yiyeceğiz.
Bak hani şurada mavi otlu gördün mü? Bak orada.
Abla burası neresi?
Burası Dikili e, çatısı diyelim. Çatı yanında ama artık Dikili çatısı diyelim.
Ha, Dikili çatısı, tamam. Evet.
Başka bir taraf Karadutlar var.
Şu an Dikili çatısında yol kenarında her taraf çilek satıyordu. Durduk. Karavanımızla çileğimizi yiyoruz. Şu an Urla'ya doğru yolculuk yapıyoruz. Buz gibi karadut suyu içip serinleyip yolumuza devam edeceğiz.
Bak
Ecenaz bak, çilek tarlası arkada.
Arkada mı?
Evet, bakın gelin. Şöyle
Bak derenin yanında bir minik bak dere. Aa.
gösteriyorum. Alabildiğince her taraf çilek tarlası. Gördünüz mü?
Bak üstünü niye kapatmışlar?
Doludan etkilenmesin diye, yağmurdan doludan. Kocaman bir çilek tarlasının yanında çileklerimizi yiyip
Nasıl topluyorlar ya?
Oo, çilek tarlası buradaymış.
Urla'ya doğru devam edeceğiz.
Evet. Hayır, yıkayacağım, yıkayacağım anne.
Çileklerimizi yıkıyoruz.
Onu da yapabilir miyim?
Çileklerden sonra elini yıkayabilirsin.
E, e, bir ben
Evet.
Beren Duru, çilek nasıl? Sevdin mi? Gurme Ece, çilek nasıl?
Çok güzel aroması var değil mi anneciğim?
Evet.
İyi, çilek molamızı yaptıktan sonra devam ederiz yolculuğumuza. Efecan, çilek nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
Hayatımda böyle hiç güzel çilekti.
Oo.
Oo. <laughs> Çok mu güzel? Bir paket daha alalım mı?
Çok güzel. Alalım. Aa.